Herkese merhaba arkadaşlar. Yavaş yavaş yuvalıklarımı hazırlamaya başladım. İçlerine talaşlarını serdim güzelce ne. Gördüğünüz gibi. Yuvalıklarım zaten e, tertemizdi. Silerek, temizleyerek koyuyorum. Çünkü üç ay, üç buçuk ay kullanılmıyor. Tabi bu süre zarfı içinde e, hani bu akar dediğimiz ufak tahta biti tarzında bitler var. Normal bit değil de. İçlerinde yuvalıkların kesinlikle oluyor. Rutubetten, nemden, işte kuşların tozundan falan. Bu tarz ufak tefek böcek diyeyim artık, minicik, gözle zor gözüküyor. Bunlardan oluyor. Ben de bunları bildiğiniz bu spreyle yaz boyu haftada bir iki defa etrafı e, tabii kuşlara e, gelmeyecek şekilde etrafı fısfıslıyorum. E, temiz kalıyor. E, senelerdir de kullanıyorum. Hiçbir zararını görmedim. Bildiğiniz marketlerde satılan sinek spreyi. E, şimdi de e, komple yine içini sildim güzelce ne. E, tozunu aldım diyelim. Ondan sonra e, talaştan önce güzel bununla bir spreyledim her tarafını. E, böcek möcek bir şey, herhangi bir şey yok zaten. E, yine de önlem amaçlı tertemiz talaşlarımı serdim. Yuvalıklarım da benim büyüktür. E, otuza yirmi beşe yirmi beş gayet güzel ölçülerde ve çift kapılı benim yuvalıklarım. Yani sağ sol derdim yok yani. Sağ tarafa da takabilirsiniz kafesin, sol tarafına da. Ee, ya Allah bismillah diyelim bakalım. Bu sezon nasıl geçecek? Ben bir ay geç kaldım. Kuşlarım yeni çıktı tüyden. Ee, bakalım artık inşallah güzel geçer. Gördüğünüz gibi şöyle yuvalıkları da göstereyim. Yavaş yavaş hazırlıyorum. Bu beş tanesini hazırladım şimdilik. Ee, bir saat sonra falan takmaya başlayacağım. Çünkü dediğim gibi sinek spreyi sıktım. Herkese hayırlı hobiler diliyorum. İnşallah bu sezon herkes bol bol yavru alır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı hobiler.